Evet arkadaşlar. Dişi kanaryamız yatıyor. Altında bir tane yavru var. Bu kızgınlık yumurtası atıyordu bayağı. Yani hatırlarsınız. Ee, şöyle yavruyu göstereyim. Bir saniye. Kızgınlık yumurtası atarken tuttum ben bunu, bu erkeğe şey yaptık ama abi, bayağı yumurtladığı için az yumurtladı şeyde. Çünkü bayağı bir altı yedi tane kızgınlık yumurtası atmıştı. Bu erkeğin yanına atınca iki tane yumurta yaptı. Onu da birini işte şey dolu boş kontrol yaparken düşürüp kırdım. Ee, ya o da doluydu. Sadece bu yavrumuz çıktı. Bunda renk tüyleri ne kadar belli oluyor videoda bilmiyorum ama mesela kafadaki şu şeye bakarsanız kahverengiliğe falan aynısı mesela babada da var. Bakalım babanın üstüne kahverengilere. Görüyor musunuz? Bence babaya benzeyecek bu yavru. Bunda da böyle kahverengilikler var. Anne baba bunlar zaten. Karanlıkta kalıyor sanırım. Annemiz Bulgar ötüm kuşu. Baba da güzel bir şey, kırma malta. Bakalım erkek çıkarsa bu yavru, buna da bülbül dinleteceğiz inşallah. Diğer kanaryayı göstereyim bir de. Diğer takımı. O da dört tane yavru yaptı. Bunda maşallah var yani. Şimdi durdurayım burada, diğer kanaryayı indireyim. Diğer annemiz bu. Annemiz çok güzel maşallah var ya. Seneye hala bende olursa bu kuş, buna gerçek bir şey vuracağım. Vasıflı bir tepeli bir Gloster erkek. Güzel bir yavru almayı planlıyorum ondan. Ha, bu sene bülbül dinleteceğiz diye kırık kuş vurdum ona hep. Böyle yavrular aldım, malta yavrular. Seneye daha iyi olacak inşallah. Bu yavrular da çok tatlı yavrular. Bir tanesi böyle bol sarılı verdi. Sen ne yapıyorsun?
Bu da tekrar çiftleşmek istiyor sanırım. Bakar mısınız? Kartal gibi. Rahat bırak oğlum. Şöyle yapsam daha mı iyi olur acaba? Bir saniye. Şöyle koysam güneş vuruyor çünkü o tarafa. Hı. Evet. Şimdi şu dış yuvalığı sökeceğim buradan. Bunu buraya takacağım çünkü bu yarın gün tekrar yumurtlamak isteyecek. Ee, şöyle bir tane güzel yeşil verdi. Kendi renginde. Bir tane de yine yeşil var arkada. Bir tane bol sarılı var. Bir tane de böyle ahraçlı dediğimiz. Gerçi buna da ahraçlı deniyor. Sarılı yeşilli. Bakalım. Bunların baba da şey. B J K. Oğlum yapma. Bunların, bunların baba da B J K, hiç B J K vermedi. Albin duruşu falan çok güzel ya. Bu yavrular yeme düştü mü acaba? Yavrular yeme düşseler iyi olacaklar da. Sakin ol lan. Güzel, sağlıkları falan gayet yerinde. Bu da feriştah gibi ya. Bir, bir gözü şey. Siyah, bir yüzü bir tarafı yeşil. Ee, şimdi bu, bu yavrumuz da büyüse çok iyi olacak. Asıl ben buna bir bülbül dinletmek istiyorum da.
Bakalım nasıl olacak. Bu çiftten gayet umutluyum biraz. Şun, şu sarılar da güzel aslında, bülbül öterler. Erkek çıkan olursa bir onlara bir cinsiyet kontrolü yapayım, bir bakayım. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bunu da göstermek istedim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.